Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Mansur Yavaş mı Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip.
Neden Tayyip?
Ömrüm onun olsun. Sesim çıkmaz.
Tabii ki şimdiki durumda Mansur Yavaş diyorum. Mansur Yavaş'tan da iyisi yok. Bununla da kıyaslanamaz yani böyle bir soruya da şey yapmıyorum. Cevap vermek istemiyorum çünkü muhatabı değil. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sizce Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Başka bir adam yok Erdoğan'dan başka var mı? Yapacak, iş yapacak adam var mı başka Erdoğan'dan başka? Verelim ona verelim. Hani kime verelim? Başka adam var mı bundan başka?
Mansur Yavaş diyenler var.
Desinler onlar boş laflar. Şu Türkiye'ye ne yaptıysa Erdoğan yaptı. Bak benim çocuğum bunlar 35 sene önce böbrek hastasıydı. İnanır mısın? Hacettepe'de yatıramadım, Dışkapı'da yatıramadım. Filmleri inanır mısın yaptıramadım. Git dedi bunları yaptır gel dedi. Ama şimdi her taraf açık. Kapıyı vurup hastaneye giriyorsun. Esas'ta karşılıyorlar seni, esas duruşta karşılıyorlar seni. Başka ben başkadan bilmiyorum kardeşim. O benim yorumumdu. Kim ne derse desin.
Beyefendi ben seni saygıyla karşılıyorum.
Ben de seni saygıyla karşılıyorum.
Bakın Atatürk öldüğünde bu ülke batmadı. Erdoğan bu gece Allah'ın emriyle kalp krizinden öldü. Yarın ülke batacak mı?
Yok batmaz. Niye batsın?
Demek ki yani alternatif var. Başka kimse yok değil.
Hayır, hayır. Onun yerine başkası gelir.
Var. Ahmet sen yönetirsin, ben yönetirim, Mehmet yönetir.
Onun yerine gelir.
Yani illa o yok yani.
Hemşerim ben ondan gördüm hizmetleri.
Tamam, bak, Görmüş olabilirsin ama bu yaklaşımın yanlış.
Başkalarından görmedim ben. Bak, ben sana bir şey demiyorum. Sen de niye yanlış olsun?
Ondan başka yok.
Yok veremem abi.
Bak bu gece diyorum kalp krizinden Allah'ın emriyle öldü.
Kime vereceğim?
Yarın ülke batacak mı?
O Allah bilir. Onu hiç kimse bilemez.
Ya yanlış. O yaklaşımın yanlış.
Sağ olsun var olsun. Yaptı yakıştırdım. Buna şükürler olsun. Buna şükürler olsun. Adam yaptı yakıyor. Halen de yapıyor. Ama karşı geliyorlar. Ama karşı geliyor. Ama o karşı gelen hep boş konuşuyorlar.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Tayyip Baba. Tayyip Baba.
Neden?
Başka yok. Her şey o. Tayyip Baba'dan başka kimse yok.
Tabii ki Erdoğan.
Neden?
Adam gibi adam ondan. Daha neden var mı? Var mı Allah aşkına? Dünya lideri, dünya. Eğer CHP'nin başına gelse
Dünyayla düşman olduk, hala daha dünyaydı, dünya.
Dünyayla düşman en iyisi oldu. Olsun. Müslüman yeter bize. İslam burası Müslüman devleti. Geçeceğim o işi. Var mı öyle dava ya? Dünya lideri.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş daha iyi yönetir.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde.
Demirtaş.
Pardon?
Selahattin Demirtaş.
Neden?
Vallahi onu görüyoruz ya. Başka kimi göreceğiz ki? Hani artık değişsin artık yani.
İkinci turda Mansur Yavaş'la Erdoğan kalırsa hangisini desteklersiniz?
İkisine de vermem.
Mansur Yavaş.
Neden?
Onu tercih ediyorum.
Teşekkürler.
Valla liderimiz Sayın Devlet Bahçeli kimi öngördüyse o. Artık o seçimlerde biz liderimize bağlıyız. Siyasi anlamda bizim temsilcimiz bilge lider Devlet Bahçeli'dir. O ne derse o.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş gibi iki tane olsa Türkiye polis de istemez. Hiçbir şey istemez.
Ne yaptı? Ankara'ya neler yaptı?
Kim?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş daha yeni geldi. Pislikler ancak temizliyor. Ancak.
Bir tane söyle de git. Bir tane söyle, ondan sonra git. Yani dünya liderinin karşısında getiriyorsunuz bir şeyi, lüzumsuz kişiyi. Ne yaptı Ankara'ya? Bir tane yol mu yaptı, köprü mü yaptı, asfalt mı yaptı? Ne temizliği? Var mıydı pislik zaten? Ya aman işine bak. Gereksiz gereksiz konuşuyorsunuz ya.
Şimdi boştayım, yer bulup da oturamıyorum.
Erdoğan olmasın sen burada gezemeyeceksin, gezemeyeceksin. Onu aklına koy yani.
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Hırsız olmadığı için, düzgün bir Türk olduğu için. Başka da bir şey söylemiyorum.
Hırsız olmaması yeterli mi sizce?
Yeterli, yeterli. Bir memlekette...
Ben de hırsız değilim. Ben de hırsız değilim.
Hırsız değilsen demek ki düzgün insansın. Memlekette hırsızlık serbest oldu. Dolmuşlara önceden bir zabıta görüyordu. Görerdi, insanları almıyorlardı. Şimdi 40 kişi 50 kişi birden dolduruyor. Bu hırsızlık. Bu nedir? Hırsızlık serbesttir demektir. Bir de fiyatları alamıyoruz. Emekli maaşına 3 kuruş zam verdi. 8 kuruş leblebiye fındığa zam koydu. 10 liralık alacağına 5 liralık alıp çekip gidiyoruz. Hastayım, canım istiyor, yiyeceğim. Doktor bana kuru yemiş yiyeceksin dedi. Başka da bir şey söylemiyorum.
Teşekkür ederiz. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Dürüst adam. İyi çalıştı. Da başka ne diyeyim?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Neden? Ülkeyi Tayyip Erdoğan sattı. Her tarafı sattı. Halkın karnı aç.
Nereyi sattı?
Her tarafı, deniz kenarlarını, her tarafı götürdü işte abi. <laughs>
Mansur Yavaş amca, bana ulusun göbeğinde yem satmak için bir izin verir misin? Senden rica ediyorum, saygılar duyuyorum, elini öperim. Allah razı olsun. Senden haber bekliyorum. Ben ulusun göbeğindeyim, tamam mı? Sesimi duy, bana cevap ver. Benim adım Ümit Kandemir.
Teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Dünya lideri. Dünya lideri, yani Türkiye lideri olduğu kadar da dünya lideri. Köprülerimi yapmadı, havalanlarını yapmadı, Çanakkale Köprüsü'nü mü yapmadı, neleri yapmadı. Tayyip Erdoğan 20 senedir bu memlekete bayağı katkı yaptı. Eğer Tayyip Erdoğan'ın yaptığını geçmişteki kişiler yapmış olsaydı, geçmişte gelenler yapmış olsaydı Türkiye şimdi nerelerdeydi?
Yine ileride. Evet. Yine ileride.
Yine ileride.
Yine ileride.
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan.
Olacak, olacak.
Evet.
Size soralım. Size soralım, Erdoğan mı? Mansur Yavaş mı?
Dünya lideri Erdoğan kardeşim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayır. Sor abi. Abi sorsana abi. Merhaba amca. Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş. Bin defa.
Neden?
Geleceği görmek için Mansur Yavaş. Kurtarması Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip'e vermeyeceğim.
Neden?
Garıya vereceğim.
Karı şey mi? Meral Akşener mi?
Ona vereceğim.
Neden?
Vermeyeceğim o. Olsun vermeyeceğim. Olsun oğlum. Vermeyeceğim. Benim çoluğuma çocuğuma hiç bakmıyor. Benim çoluğum çocuğum aç kalsa hiç. Benim eşimin de parası olmasa temelli ben rezil olurum. Ha.
Neden Meral Akşener?
Çünkü o daha iyi. O daha iyi oğlum.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Mansur ne işimiz var? Ben yurt dışında kalıyorum. Ben Fransa'da kalıyorum. %80 biz de Tayyip Erdoğancıyız. Öbürler ne yaptı? Onu bana bildiğin, çoğu onlar ne yaptı? Bu memleketi zor düştü ne yaptılar da? Batırmaktan başka ne yaptılar da? Gene öbür gene bir şey yaptı. Anladın mı usta? Ben %80'i ben yurt dışına kalıyorum. Almanya'da olsun, Fransa'da olsun hep böyle düşünüyor. Biz Tayyipçi, ölüme kadar da Tayyipçi.
Buradaki gençler de yurt dışına gideceğiz diyorlar. Orada daha mı iyi hayat?
Hayat mı? Bir gitsinler görsünler hayat güzel mi güzel değil mi? Hayat güzel sanıyorlar. Orada para biz tarlada toplamıyoruz biz parayı. Burada nasıl kazanıyorsa ben 1000 euro kira ödüyorum aşağı yukarı. 1000 euro, 1200 lira benim ayda gideceğim var. 2000 lira kazanıyorum. Daha onun bir sürü derdim var.
Avrupa'ya gitsinler de görsünler, hayat güzel sanıyorlar Avrupa'dakiler. Böyle hayat güzel değil. Öyle sanıyorlar. Bir insan bir düşünecek, araştırma yapmadım. Biz orada para ne diyorlar biliyor musun? Orada yatıyorlar. Parayı böyle 4-5 bin lira. Öyle hayat yok. Öyle hayat yok. Orada çalışmasa aynı bura gibi açsın. Orada sağ devletin verdiği 400 euro, orada ne yapacaksın devletin? 400 eurodan bir yere varamıyorsun. Hayat çok zor. Her yerde zor. Şimdi siz sanıyorsunuz Avrupa'da her yüzde zam var. Her yerde zam yüzde var. Tek burada değil. Tek burayı sanıyorsunuz zam var. O tek burada zam yok. Türkiye'de her yerde zam, her yerde Avrupa'nın ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Bir alışveriş bile bir alışverişe 500 euro para veriyor. Bir alışverişe. Nasıl geçinecek? 1500 lira maaş alan adam nasıl geçinecek oradaki? Onu işlemiyorlar. Avrupa bedava yaşayalım diyor. Öyle hayat yok. O mantık unutmalı lazım abim. Avrupa öyle şey değil. Avrupa'da kim becerdi biliyor musun? Büyük firma olan başka hiç kimse beceremedi. Buradaki sanıyorsunuz herkes gelenler değil mi? Nasıl geldiklerini biliyoruz mu abi gurbetten? Bilmiyorsunuz. O yüzden bir laf var, ağzı olan konuşuyor. Anlıyor musun? Bir gelsinler Avrupa'ya görsünler de o zaman görürüz Avrupa'nın durumunu.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Mansur Yavaş mı Tayyip Erdoğan mı? Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Mansur Yavaş mı Tayyip Erdoğan mı?
Mansur.
Neden?
Hizmeti güzel.
Teşekkürler. Seçimlerinde Mansur Yavaş mı Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Öyle. Senelerden beri Tayyip Erdoğan, yine Tayyip Erdoğan. Çünkü Tayyip Erdoğan olmasa buralarda böyle gezemezsin boş. Tayyip Erdoğan olmadığı zamanları gördük. Her gün çatışma oluyordu burada. Dövüş kavga oluyordu. Şimdi Allah'a şükür vatandaş serbest gezebiliyor sokakta. O yönden rahatız.
Teşekkür ederiz.
Tayyip Erdoğan'ın bir kötü tarafı varsa piyasaya serbest gitti. Piyasaya serbest gitmeyecekti.
Merhaba. Merhaba abla. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Tayyip Erdoğan oğlum. Mansur Yavaş da iyi de. Tayyip Erdoğan'ımız, ortalığımız, bolluk, her şey. Onu seçerim diyorum ben. İnşallah Allah hayırlısı neyse o olsun. Hangisi hayırlıysa onu nasip etsin diyeyim artık. Hayırlı işler yavrum.
Yavaş mı Tayyip Erdoğan mı?
Çünkü ben her zaman Tayyip derim.
Neden Tayyip Erdoğan?
Çünkü Tayyip Erdoğan bütün dünyaya barış getirmek istiyor. O yüzdendir.
Teşekkür ederim.
O yüzden ben Tayyip derim.
Mansur Yavaş mı Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş kardeşim.
Neden Mansur Yavaş?
Neden dolayı? Ben bir engelli bir vatandaşım. Geçim derdindeyim. Adam bana yiyecek bir 130 lira et verdi kardeşim. 500 lira gaz verdi, etti. Ben devletten bir kuruş yardım alamadım.
Engelli maaşınız yok mu?
800 lira ev kiram 1,5 lira. Karpazar istersen göstereyim engelli kartımı.
Daha önce var mıydı Tayyip Erdoğan'dan önce?
2009'dan 19'dan beri var.
Tamam. Öncesinde var mıydı engelli maaşı?
Yok.
Kim getirdi engelli maaşını?
E tamam da abicim şimdi devlet yasayı engelli %60-90 malulen bunlar yeni yasaya mı girdi? Yıllardır yok mu bu?
Daha öncesinde benim bildiğim engellilere maaş verilmiyordu.
Verilmez olur mu? Nasıl bilinmiyor? Sen bilmiyorsun. Bu kademe kademe %40, %60, %80 diye gidiyor. Ha ama yine de diyorum Allah Cenab-ı Allah Tayyip Erdoğan'ı başımızdan yine eksik etmesin kardeşim. Doğrusunu konuşalım. Adamın şahsiyeti ayrı.
Mansur amcaya bir son bir lafım var.
Etrafı ayrı bak, etrafı ayrı. Ama duyarsız kalıyor. Ben Adıyaman'a 3 ay seçim otobüsü götürdüm.
Bir de derdimizi bir alarak amca.
Bir dakika bir kaçmıyor ki.
Bir dakika, bir dakika.
Bir sesimi duydun. Hadi bakalım. Ha, çabuk ol da.
3 ay gittim hizmet ettim. Gönüllü olarak Adıyaman'a. 5 tane millet 2017 ilk seçimin ikinci sefer bir daha gittim yeniden.
Ya ben Suriye sınırında askerlik yaptım. Akrep soktu ölüyordum valla.
Demek istediğimi anlatabildim.
Elim kolum sakat valla.
Abi yani biraz Tayyip Erdoğan'ın şahsiyeti ayrı seviyoruz kardeşim.
18 ay askerlik topraklara yattım valla.
Bak yine diyorum ondan başka lider de tanımıyorum.
Vatan için canımız feda olsun.
Devlet adamı. Ama etrafında bazı yani medyadan takip ediyoruz televizyonlarda bazı şeyler mafya lideri açıklama yapıyor bir tane cevap veren yok ya. Bir çağırdı ki kardeşim hele gelin bu bir şeyler diyor. Yalanlayın bir. Yalanlayın yani vatandaşı bir ikna edin abi.
Hadi Ali Baba ya.
Vallahi Mansur Yavaş olsa oyumu veririm. Ama şu an oy kullanmayı düşünmüyorum. Yani şu an aklımda oy kullanmak gibi bir şey yok maalesef.
Neden?
Yani şu an ekonomiden dolayı yani hiç kimse verdiği sözü tutmuyor maalesef.
Ekonomiden dolayı mı?
Şu an Türkiye şartlarına baktığımız zaman çok kötü durumda yani Türkiye şartları, öğrencilerimiz, çocuklarımız. O yüzden şu an oy kullanmayı düşünmüyorum. <laughs> Rica ederim.
Teşekkürler.
Ben Tayyipçiyim kardeşim. Şimdi o gelse, Mansur gelse, Akşener gelse hepsi hikaye, Kemal Kılıçdaroğlu hepsi hikaye. Tayyip olmazsa Türkiye bitik. Onlar gelse ne yapacak? Ha, o bilir gelse, affedersin kıçlarını boşa yırtıyor. Tayyip'in yerini kimse tutamaz. Tayyip olmazsa Türkiye batık.
Tayyip Erdoğan Allah uzun ömür versin.
Şimdi amin, amin.
Öyle bir şey olursa ne olacak peki?
Ne olacak? O bilerinin elinde kaldı mı oyuncak gibi oynatacaklar. Ne yapacak yani? Ne yapmışlar bu zamana kadar? Ha Mansur Yavaş bir yardım kartı verdi de ne oldu yani? İnsanın gözlerini boyuyor. Ne yapıyor hadi? Verdi bir kart. Aydan aya 20 şey 130 130 et parası. Bir bayramda 600 yatırdı. Ondan sonra da 130 130. Ha, insanların gözünü boyamasın. Tayyip adam gibi adam. En azından yalanı yok, dolanı yok, bilmem bir şeysi yok. Ha şimdiki buradaki halklar konuşuyor da boş konuşuyor.
Yani gereksiz yani. Ben Tayyipçiyim kardeşim, ben Tayyip'i tutuyorum.
Ekonomiden dolayı biraz eleştiriler var.
Ya sıkıntılar var yani, olmaz olur mu? Her yerde var, tek bizim için değil yani, her yerde var. Ha ben annemden kalan maaşımı alıyorum. Ha bazen yetiremiyorum ama yine Allah bereket versin diyorum. Evim kira. Ama mekanı cennet olsun. Bazen yetişemedim yerde ev işlerine de gidiyorum. Mecburum yani gitmeye. Ama yine de Tayyip'imize Allah uzun ömür versin. Ama bazı insanlar konuşuyor da boş konuşuyor. Mansur gelse, Akşener gelse, Kılıçdaroğlu gelse, o biri o biri gelse boş. Çünkü Tayyip'e güçleri yetmez. Hakikaten yetmez yani.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
İyi hizmetler yaptı Türkiye'ye. Allah onlardan razı olsun.
Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Tayyip Erdoğan ya, Mansur Yavaş kim oluyor ya? Tayyip Erdoğan'dan başka verecek adam yok ki. En güzeli o ya.
Neden Tayyip Erdoğan?
Adam bu dünya markası oldu, nasıl olur mu ya? Tayyip Erdoğan Mansur Yavaş kim oluyor? Bak Ankara'yı doğru düz bakamıyor bile ya. Ondan olmaz ya. Anca Tayyip Erdoğan olur. Tek lider, tek. Dünya markası. Onun haricinde kimse olamaz. Herif bak dünyada Türkiye'yi dördüncü yaptı. Dünya markası oldu ya. Ondan başka verirse Türkiye batar, batar.
Teşekkür ederiz.
Bak tecrübesi yok adamın, Mansur Yavaş'ın. Ama bak dünyayı dize getiriyor adam. Süper devlet yaptı ya. Ya bırak kardeşim ya. Mansur Yavaş'ı da tanıyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş mı Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de iyi. İkisi de iyi. İkisi de iyi.
Sizin tercihiniz?
Hatalarını söyleyin.
İkisi de iyi.
Ya şimdi bu zor bir tercih. Ama şimdi Mansur Başkanım da aday gösterilirse evet Mansur Yavaş diyeceğim. Kesinlikle Mansur Yavaş diyeceğim.
Neden Mansur Yavaş?
Şöyle görüyorum, yapılanları görüyorum, gözümle görebiliyorum, hissedebiliyorum. Ve keyif alıyorum bundan. Bu yüzden Mansur Başkanım diyeceğim.
Teşekkür ederim. Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş her zaman.
Neden?
Neden mi? Ülkenin haline bakın. Ülkenin haline bakın. Tamam mı?
Teşekkürler.
Tarafsız söylüyorum bunu.
Biz de tarafsız soruyoruz.
Valla ben Mansur Yavaş diyorum.
Neden Mansur Yavaş?
Şimdi halk son zamanda bayağı bir sıkıntı çekiyor. İlk zamanlar biraz iyi gitti ama yapacak bir şey yok. Allah kim hayırlıysa onu başa getirsin. Dileğimiz o. Halkımıza kim yararlıysa o başa gelsin.
Mansur mu? Olabilir. Olabilir.
Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Daha iyi.
Peki, teşekkürler.
Vallahi ben şu anda karar veremiyorum.
Seçiminde Mansur Yavaş mı Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki de Mansur Yavaş.
Neden?
Neden mi? Türkiye'nin düzelmesi için. Bittik, bir şeyimiz kalmadı artık ya.
Ben tam Afganistan, tam Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. Başka kimse sevmiyorum.
Tayyip Erdoğan mı?
Evet, tam Tayyip Erdoğan'ı seviyorum. En başkan, en güzel, en efendi, en Müslüman ülke Erdoğan'ı da şu anda. Kimse bizi beğenmiyor. Sadece Erdoğan'ı beğeneceğim.
Sen nerelisin?
Afganistan'da ben. Bizim Tayyip'i burasıdır. Tayyip'i kimse kimse bulamıyor. Türkiye sadece Tayyip'i bulsun. Başkası kimse yok. En Tayyip'i güzel.
Ama istemeyenler de var Tayyip Erdoğan'ı.
Efendim. Ben Tayyip'i seviyorum. Ben hiçbir şey yanlışı görmedim. Afganistan'da yardım yapıyor, Suriye yapıyor, bütün dünya yardımcı yapıyor. En güzel, en efendi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dır. Başka bir şey kimse yok kardeşim.
Birinde Tayyip Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Tabii ki Mansur Yavaş derim.
Neden Mansur Yavaş?
Aynı zamanda Tayyip Erdoğan'ın karşısına gazoz kapağını koysunlar, onu da desteklerim. 20 yılda Türkiye'miz çok şey kaybetti, yasalarla sayabilir.
Ne kaybetti?
3308 gençlerin staj yasası, 4447 9 Eylül yasasıdır, 99 EYT'lilerin emekliliklerin geriye dönük hakları yasası.
Onu 99'da diyorsunuz ama.
5500 Tamam 5, bakın 99 ama 20 senedir bu ülkeyi kim yönetiyor? 5510 aylık bağlanma oranı.
IMF engelledi EYT biliyorsun.
Tamam, 5510 1 Ekim 2008 yasası. Aylık bağlanma oranıdır. 1 Ekim 2008'de çıktı. Çalışanların gelecekte maaşlarını düşürüyor. Emekli olanların da asgari ücret altına düşürüyor. Artı 2000 sonrası emekli olan emekliler intibak hakkı var. 20 senedir mecliste bekliyor, verilmiyor. Anayasa Mahkemesi en son meclise attı topu.